Merhaba arkadaşlar. Farkındaysanız son zamanlarda spiritüel alana doğru ilgi oldukça fazla olmaya başladı. Sizce bunun sebebi ne? Ben sebebini kısaca paylaşmak istiyorum. Çünkü, e, hani bunları izlemek bende bir takım çağrışımlar, bir takım anlayışlar, e, yapıyor ve bunları sizlerle de paylaşma ihtiyacı hissediyorum. Bakalım sizin de ilginizi çekecek, ilginizi çekecek mi? Şimdi Maslow'un ihtiyaçlar teorisiyle önce başlayalım. Maslow'un ihtiyaç teorisine göre en temelde, tabanda bizim çok temel ihtiyaçlarımız var. Bunlar nedir? İşte barınma, yemek, e, gibi çok kök ihtiyaçlar. E, ve sonraki ihtiyaçlarımız da biraz varoluşumuzla ilgili ihtiyaçlar. İşte sosyal ihtiyaçlarımız, kendini gerçekleştirme ihtiyacı, metafizik ihtiyaçlarımız ve içinde bulunduğumuz çağa baktığınız zaman her ne kadar da bazen finansal olarak da zorlansak, içinde bulunduğumuz pandemi şartlarıyla sağlık şartları altında sağlık koşulları açısından zorlansak da günün sonunda hepimizin yiyecek ekmeği var. Ee, hepimizin sığınacak bir evi var. Tabii ki genelden bahsediyorum, hani istisnalardan bahsetmiyorum. Kabaca dünya genelinde, yani Türkiye genelinde örnek verelim. Hani çok, e, geçim, geçim sıkıntısı yaşayan ülkeleri söylemiyorum elbette. Onların durumu bambaşka. Genel olarak dünyada herkes o savaş dönemlerindeki gibi değil, değil mi? Bazı ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Her şeye erişmek bizler için artık çok kolay. Dünyanın öbür ucundaki arkadaşlarımızla konuşabiliyoruz. E, örnek veriyorum, işlerimizi online sistemler üzerinden yapabiliyoruz. Hatta yine ihtiyacımızdan fazlasına bile sahibiz. Dolayısıyla hani pandemi olsaydı da olmasaydı da şöyle bir şey gündeme geliyor. İnsanoğlu şu son dönemde her şeye bu kadar erişebiliyor ya, yani temel ihtiyaçlarını çok fazla karşıladı ya, artık insanoğlu daha üstteki ihtiyaçlarını karşılamak ihtiyacı içerisinde. Ee, ve bu ihtiyaçlardan en büyüğü de tabii kendisinden daha farklı bir varlığı anlamaya çalışma. Bu da nedir? Evren. Ee, bu da nedir belki? Tanrı. Nedir? Ruh. Kendini anlamaya çalışıyor insan. Ee, beden, zihin ve ruh dediğimiz bu üçüncü alan üzerinde çalışıyor aslında herkes şu anda. Şimdi Spritüellik dediğimiz şeyin hani kelime köküne baktığımız zaman spiritten geliyor. Spirit ruh demek zaten İngilizce'de. Dolayısıyla spiritüel dediğimizde ruhsal alana ait, ruha ait. Yani böyle juju, büyü falan öyle bir şey değil Spritüellik. Hatta bazılarımızın böyle spiritüel şeyler falan deyince böyle tek kaşı kalkıyor. Acaba bu bilimsel değil mi diye. Hayır, bilimsel aslında bir açıdan. Nasıl bir açıdan bilimsel? Şöyle, hani ruh bilimi de aslında ruhla ilgileniyor, öyle değil mi? Ee, ya da mesela ne diyelim? Ee, enerji psikolojisi, enerji bilimi de bir açıdan ruhla ilgileniyor. Şöyle ilgileniyor, diyor ki Ee, Uzak Doğu'dan gelen bir sistem ve bilgi aslında çakralar ve enerji bilgisi, enerji psikolojisi bilgisi de daha modern dünyanın eklediği bir bilgi. Şöyle diyor, insanın hayatta tutan bir enerji bedeni vardır diyor. Ve bu enerji bedeninin bedenimizde belli merkezlerde böyle büyük vorteksler halinde olduğunu ve oralardan bedenin o bulunduğu bölgede yakın yerlere enerji gönderdiğini söylüyor. İşte bu teori üzerinden de meridyenler, işte akupresür noktaları vesaire açıklanıyor. Dolayısıyla aslında bunların hepsine baktığımızda bunların hepsi ruhla ilgili. Yani insanoğlu bedene dair zaten araştırmalarını uzun zaman önce başlattı, yap, yaptı, hala da yapıyor. Ee, işte zihne dair araştırmalar devam ediyor. Ruha dair de araştırmalar devam ediyor ama iki koldan devam ediyor. Bir tanesi bilimsel olarak devam ediyor, değil mi? İnsan psikolojisi üzerinden devam ediyor. Bir diğeri de Spritüellik üzerinden devam ediyor. Neden Spritüellik? Spritüellik dediğimiz zaman aslında insan neden var olur? Ee, evren nedir? Evreni kim yarattı? Ee, bizden daha büyük güçler var mı? Ee, işte acaba bu dünya gerçek mi? Yoksa ben mi uyduruyorum? Bu tarz soruları soruyor aslında Spritüel alan. Ee, ve insanın o fani yani maddesel düzeyinden daha gözle görülmeyen, daha ince, daha Spritüel, daha ruha ait bir tarafa doğru geçmeye çalışıyor. Oradaki bilgileri merak ediyor. Yani bedenin ötesine geçmeye çalışıyor, düşüncelerin ötesine geçmeye çalışıyor, duyguların ötesine geçmeye çalışıyor. Ve şu soruyu soruyor. Acaba daha fazla ne var? Acaba daha fazla ne var? Yani ortada gördüğünüz bu yoga meselesi, işte enerji eğitimleri, ondan sonra buna benzer tüm bu Türkiye'de özellikle bu son dönemde çok yaygınlaştı. Daha önce bu kadar yaygın değildi. Yani sayı olarak bu kadar değildi. Bunun bir sebebi de işte hani bu bahsettiğimiz insanın bu maddeye ait ihtiyaçlarının zaten karşılanması. Hani en kötü değil mi? Kredi kartıyla bir borç yapıp insanlar kafelerde çay kahve içebiliyorlar. Eskiden kredi kartı yokken paranız yoksa sokağa çıkamıyordunuz. Şimdi kredi kartı var. Hani her şekilde çıkıp bir kahve içebiliyorsunuz. İşte ekmek su alabiliyorsunuz hani borç harç da olsa. Ya da işte bankalardan kredi çekme olasılıkları var. Yani her şekilde bu temel ihtiyaçları karşılıyorsunuz. Tabii ki hala da bunu karşılayamayan bir grup var. Elbette. Tabii ki onları istisna tutuyorum. Ben genelden bahsediyorum ve bu konu özelindeki yaşanan genellemeden bahsediyorum. E, gördüğüm eğilimlerden. Öyle bir gözle dinleyin lütfen.
Dolayısıyla tüm bu ihtiyaçlarını karşılayan günümüz insanı ne yapıyor? Sabah uyanıyor, işine gidiyor ya da işte çalışmıyorsa evinde işte eşi var ya da bir hayat arkadaşı var ya da işte hani kendisine ilgilendiği bir şeyler var ama bunlar bir noktada yetmiyor. Bunlardan daha fazla şeyler arıyor ve soruyor. Tamam işte evim var, yemeğim var, internetim var, arkadaşım var. Peki acaba bundan daha fazlası var mı? Daha fazlası ne olabilir gibi sorular sormaya başlıyor ve o noktada da Spritüel bilgiler ortaya geliyor ve onlarla ilgilenmeye başlıyor insanlar. Bir keşif, bir merak içindeler. Eskiden zaten bununla ilgili değil mi daha böyle ciddi okullar, akademiler falan varmış. Ama bizim dönemimizde maalesef hani sadece böyle din üzerinden var gibi görünüyor. Hani varsa da ben bilmiyorum. Hani tam böyle insanın bu varoluşuna ait soruların sorulduğu psikoloji dışında değil mi? Felsefe okulları böyle erişebileceğimiz e, çok böyle kısıtlı anladığım ve gördüğüm kadarıyla. Hani ben daha ziyade Hindistan üzerinden gelen kaynaktan e, bilgileri edindiğim için hani Türkiye'deki o kısmı çok hakim değilim açıkçası. Ama görüyorum yani böyle bazı bazı seminerler falan düzenleniyor, felsefe seminerleri. Onlar çok güzel. Ama benim burada söylemeye çalıştığım hani bizim hepimizin erişiminde olan okullar sanıyorum ki yok. E, dolayısıyla insanlar bu bilgileri nereden alıyorlar? Meditasyon kampları, inzivalar, işte yurt dışından gelen öğretmenler değil mi? Dolayısıyla bu son zamanda artan bu Spritüel eğilimlerin e, arkasında hani böyle sizin de tek kaşınız kalkıyorsa ne oluyor ya çok arttı bu, herkes de bununla ilgileniyor falan diye böyle bir hani ne derler hani sinir oluyorsanız ya da bir tuhaflık var diyorsanız ya da bunu bir genel trend gibi görüyorsanız hani özenme gibi, aslında öyle değil. E, aslında olan şey burada e, içinde bulunduğumuz çağın getirdiği çok doğal bir oluşum. Bu muhtemelen artacak. Ee, Pandemi tabii çok şey değiştirdi. Ee, pandemide de bu ihtiyaç çok fazlalaştı. Yani insanlar kendileriyle baş başa kaldıklarında bu bir çeşit meditasyon haline geldi ve insanlar bu meditasyonu tefekkür de diyebiliriz. Yani düşüncelerini izleme, sessizlik içerisinde. Bu tefekkür sayesinde kendilerine dair tekrar bir sürü şey öğrendiler ve daha önce mesela Spritüel bir yola girmedilerse, yani bu tarz soruları sormadılarsa, işte ben kimim, karşımdaki insan kim, onunla iletişimim ne, işte neden bu dünyadayız değil mi? Bu tarz sorular sormadılarsa şimdi bunları sormaya başladılar. Veya işte hepsi bu kadar mı? Yiyorum, içiyorum, yatıyorum, kalkıyorum, <laughs> hani bu, bu kadar mı benim varoluşum değil mi? Böyle şeyler soruyorlar.
Dolayısıyla pandemide bu daha da arttı. Bize gelen eğitim talepleri de aslında bu açıdan bakıldığında dünyanın her yerinden olmaya başladı. Ee, benim de yani farklı şehirlerden, farklı ülkelerden öğrencilerim oluyor. Bu soruları soran, bunlarla ilgili daha fazla bilgi almak isteyen. O yüzden çok şaşırtıcı değil. Eğer sizin çok dikkatinizi çekiyorsa, tuhaf buluyorsanız vesaire, hani ben bu konudaki görüşlerimi paylaşmak istedim. Ee, ben böyle bir böyle bir çıkarım yapıyorum. Yani ihtiyaçlar teorisi, Maslow'un ihtiyaçlar teorisi üzerinden konuyu incelediğimizde bu şu anda o yaşanan sürecin çok çok doğal olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer konu da tabii yogadaki o fiziksel pozları gördüğünüz alan. Hani orada da bir yoğunlaşma oldu. Bence o apayrı bir konu. Bununla da biraz bağlantılı ama o kadar da bağlantılı olduğunu düşünmüyorum. Ee, orası biraz daha farklı bir konu. Orayla ilgili benim farklı düşüncelerim var. Ee, onu da başka bir zaman konuşuruz. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Namaste.